Merhabalar efendim. Gündem Kıbrıs ekranlarında <coughs> gündeme bakışa hoş geldiniz. Evet, sendikalar başbakandan ne isteyecek başlığını attık. Çünkü yaklaşık 20 bin çalışanı örgütlü olduğu sendikalar bugün başbakanlığa gidecek. Saat 16'da Başbakan Faiz Sucuoğlu'yla görüşecek. Dün sendikalar yaptıkları ortak açıklamada taleplerinin bir bölümünü dile getirdiler. Özellikle bu taleplerin en başında hayat pahalılığı ödeneğinin 2 ayda bir verilmesini var. Evet, biliyorsunuz uzun zamandır konuşuluyordu. Hayat pahalılığı ödeneğinin dondurulması ya da belli bir süre ötelenmesi gündemdeyken sendikalar tam aksine hayat pahalılığı ödeneğinin 2 ayda bir verilmesini talep etti. Dün 20 bin çalışanın örgütlü olduğu sendikalar önemli bir basın toplantısı yaptı ve bugün Başbakan Sayın Faiz Sucuoğlu'na o önerilerini bizzat götüreceklerini söylediler. Şimdi o görüşmeye, o kritik randevuya saatler kala biz dünkü basın toplantısında da 20 bin çalışanın sözcülüğünü üstlenen KTAMS Başkanı Güven Bengihan'a bağlanacağız. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Cüneyt Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, dün yaptığınız basın toplantısında neredeyse öyle 3 aşağı 5 yukarı 20 bin, kamuda örgütlü 20 bin çalışanın sözcüsü olarak önemli açıklamalar yaptınız. Şimdi tabii Başbakan'la bugünkü yapacağınız görüşme çok kritik. Buna geleceğiz ama biz uzun zamandır hayat pahalılığı ödeneğinin dondurulmasını duyuyorduk. Hayat pahalılığı ödeneği belli bir süre ötelenebilir tartışmaları vardı. Bununla ilgili hazırlıklar duyuyorduk. Siz tam tersine hayat pahalılığı ödeneğinin 2 ayda bir verilmesini dün talep ettiniz. Hani bu duyumlara karşı bir atak mıydı bu çalışanların? Ne diyeceksiniz efendim? Söz sizde.
Şimdi Cüneyt Bey, bir kere ülkede son yıllarda gerek pandemi gerekse Türk lirasının döviz karşısında değer kaybetmesi nedeniyle halkımızın alım gücü gerilemiştir. Ve bir de son yıllarda giderek artan ve önlemi alınmayan bazı iş insanlarının fahiş kar marjı kullanarak satış yaptığının ve bu yüksek miktarda satışlardan her şeyin her geçen gün zamlanmasıyla da birlikte halkımızın alım gücü bir o kadar daha düşmüş. Ve bunlarla nasıl mücadele ederim diye düşünürken bir taraftan da akaryakıta %300'lük zam yapıldı. Elektriğe yine %300'lük uygulanan zamla bu doğrudan girdi maliyetlerine çarpan etkisi yaratacak ve iğneden ipliğe her şeyin pahalı olmasına, hatta daha da pahalı olmasına neden olacaktır. Ve biz şunu diyoruz. Zaten bu ülkedeki asgari ücretli, dar ve sabit gelirli diğer kamu çalışanları da zaten bu pahalılık karşısında hayatta kalma mücadelesi verirken bu mücadelelerinde kendilerini yalnız hissediyorlar. Çünkü hükümet edenler maalesef çalışanlara, emeklilere, dar ve sabit gelirlere yönelik bir hayatı ucuzlatıcı bir ekonomi politikası veya hayatta kalabilmek için gelirleri artırıcı yönde maliye politikası geliştirmemiştir. Şimdi siz iğneden ipliğe zam yapacaksınız. Temel tüketim maddelerini 3 katına, 4 katına zamlayacaksınız. İnsafsız ve bu ülkede hesapsız bazı kötü niyetli haramilere caydırıcı ceza uygulamayacaksınız ve bu halkı her geçen gün açlığa terk edeceksiniz. Biz bu konuda kesinlikle hükümetin sorumsuz ve umursuz davrandığını düşünüyoruz.
Ve bu yapılan zamların bu hayatın her geçen gün pahalanmasına ve insanımızın da alım gücünün düşmesine neden olan bu koşulların tek sorumlusunun sorumsuzca davranan hükümet olduğunu düşünüyoruz. Ve hükümete nasıl ki zam yapıyorsanız ve fahiş fiyata satış yapanlara dur demiyorsanız, o zaman biz de halkımızın alım gücünü koruyacak olan şu an en mümkün olabilen 2 ayda bir hayat pahalılığı ödeneğinin bu ülkedeki tüm çalışanlara, asgari ücretli, dar ve sabit gelirli ve tüm kamu personeline ve emeklilere verilmesi yönünde gerekli yasal düzenlemenin olmazsa olmaz olduğunu hatırlatacağız. Çünkü bu pahalılık karşısında halkı koruyacak başka enstrüman yok. Bir tek hayat pahalılığı ödeneğini 2 ayda bir ödenmesi koşuluyla bu ülkede yaşayan insanlar bu enflasyonist yapıda hayatta kalabilirler. Yoksa hükümetin yapılan zamlara seyirci kalması, kötü niyetli harami kılıklı tüccarlara göz yumması bu toplumu her geçen gün açlığa sürüklüyor. O zaman 2 ayda bir hayat pahalılığı ödenecek şekilde gerekli yasal düzenlemeyi yapmak ve bunu da istemek bizim boynumuzun borcudur.
Sayın Başkan, şimdi burada şuna dikkat çekelim. Anladığım kadarıyla ben 20 bin çalışan adına orada konuştunuz dedim ama siz özel sektörde çalışanlar için de bunu istiyorsunuz. Yani bütün ülkede çalışanlar, asgari ücretle çalışanlar, özel sektör, kamu ayırt etmeksizin herkese 2 ayda bir hayat pahalılığının verilmesini istiyorsunuz. Doğru mu anladım?
Kesinlikle doğru anladınız Cüneyt Bey. Çünkü bu ülkede zaten en zor durumda olan ekonomik yönden asgari geçinmek zorunda kalanlar dar ve sabit gelirlilerdir. Tabii ki burada kamu görevlilerinin de durumu çok çok iyi değildir. Ancak en zor durumda olanların da hayat pahalılığı ödeneğiyle hayatta kalabileceklerine inanabiliyoruz. Ve siz bu ülkede zaten asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını yaptığımız açıklamalarda biz ifade ediyoruz. Hatta bu ülkede asgari ücretin altında maaş alan özel sektör çalışanları vardır. Ve bu kabul edilemez. Bu insanlar bu ülkenin şu an içinde bulunduğu bu hayatın pahalanmasından kaynaklı en çok mağduriyet yaşayan kesimdir. Yani biz sadece kamu görevlilerine hayat pahalılığı ödeneğinin 2 ayda bir verilmesini talep etmedik. Tüm bu ülkede çalışanların, çünkü bu ülkede enflasyonist yapı tüm çalışan ve emeklileri etkilemektedir. Ve bir ülkede sadece belirli bir kesimin hayat pahalılandı diye ona hayat pahalılığı ödenmesinin de adil olmadığını düşünüyoruz. Ve bu sebeple asgari ücret yasasında da asgari ücretlilerin hayat pahalılığı ödeneğinden yararlanabilmesi için gerekli değişikliğin yapılması gerektiğini savunuyor, talep ediyoruz. Ve bu sebeple bugün Başbakanla yapacağımız görüşmede hem bu zamlarla ve bu yoksullaştırma karşısında hayatta kalabilmenin 2 ayda bir hayat pahalılığı ödeneğinin verilmesiyle mümkün olabileceğini, bunun da şu an için geçici bir çözüm olduğunu, en kesin çözümün stabil muhasebe sistemine geçilmesiyle, yani gelir gider dengesinin ve muhasebe sisteminin stabil bir para birimine dönüştürülmesi ile mümkün olduğunu ve kesin çözümün bu süreçte yapılacak olan çalışmalarla ileriye dönük hazırlık yapmamız gerektiğini vurguluyoruz.
Sayın Başkan, şimdi tabii maliyeden böyle bir talep olduğu anda hemen kasa gösteriliyor. Kasa boş deniyor. Dolayısıyla kaynak, tabii sizin söylediğiniz bu talebin de önemli bir kaynağı barındırması gerekiyor. Bugün siz Sayın Başbakan'dan bu yönde olumlu bir yanıt alabilmeyi umuyor musunuz? Çünkü bildiğimiz kadarıyla maliye zaten her ay maaşları da borçlanarak ödüyor. Dolayısıyla böyle zor bir durumda bütçe varken sizin taleplerinize nasıl evet diye karşılık verebilir Başbakan ve bununla ilgili özellikle maliyenin gelir arttırıcı ya da gelir yaratıcı kaynakları ulaşmasında sizin öneriniz var mı?
Şimdi bir kere bizim gelir artırıcı önerilerle birlikte bazı konularda da hükümetin sorumluluklarını da kendilerine hatırlatacağız. Örneğin Cüneyt Bey, marketlerdeki yaşanan bu fahiş fiyatların sebebi yeterli denetimin yapılmaması ve caydırıcı cezaların uygulanmamasıdır. Bu ülke bu kadar boş mu? Bu ülke bu kadar sahipsiz mi? Her dileyen market patronu istediği fiyattan, istediği kar oranından satış yapabilmesi bu ülkenin sahipsiz ve başıboş olduğunu gösterir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyet Devleti demokratik hukuk devleti ise bu devletin otoritesi, bu devletin denetimi ve güvenliğinin hükümet edenler tarafından sağlanması gerekir. Ve bu ülkede fakirleşen bu halkı yasal ve resmi olarak tabiri caizse cebindeki parayı fahiş fiyatlarla satış yapan tüccarların kar elde etmesine devlet müsaade etmemelidir. Bu kadar yüksek kar marjıyla satış yapanlara devlet fiyat sınırlandırması getirmelidir. Kar marjı sınırlandırması getirmelidir. Ve buna uymayanlara ceza kesmelidir. Bununla birlikte biz tasarruftan bahsediyoruz. Ancak her gün müdür müsteşar atamaları devam ediyor. Ve aynı hükümet dönemlerinde aynı partinin müşavirleri evde otururken ya da müşavir olarak bir menfaat sağlanması ve ek maliyeye külfet yaratması söz konusu yeni atamaların yapılarak bu tasarruftur denilemez. 141 tane müşavir evde oturuyor. Evde oturuyor dersek haksızlık da olur. Yarısı ikinci iş diye nitelendirdiğimiz bir büyük iş insanlarının yanında çalışıyorlar. Bunlara eski görevlerine geri dönmeleri ve kayıt dışı çalışmaları önlenmelidir Cüneyt Bey. Bu rakam yıllık 45 milyon TL'dir. Yani müşavir adı altında dışarıda ya da ikinci iş yapan ancak devletten 25 bin TL'ye yakın maaş alanlar var. Bu önemli bir tasarruftur. Resmi hizmet araçları Gereksiz yere ve hesapsız bir şekilde kullanılan resmi hizmet araçları var. Bunlar sınırlandırmalıdır. Gerçek maksadının dışında, kamu yararının dışında özel makam aracı gibi resmi hizmet araçları kullanılmamalıdır. Bu konuda da gereken tasarruf yapılmalıdır. Ayrıca bizlerin ülkedeki dış temsilciliklerle ilgili ayrılan bütçe 100 milyon liradır. Düşünün, bu ülkenin diplomatik anlamda ülkeye fayda sağlayacağını beklemediğimiz birçok fazladan temsilcilikler vardır. Ve bu temsilciliklere yıllık 100 milyon lira ödeniyor Cüneyt Bey. Bununla birlikte ben kısaca şuna da değinmek isterim. Kalkınma Bankası'ndan verilen 750 milyonluk kredi var. Bu halkın bankalara yatırdığı mevduatlarla finanse edilmektedir. Ve devlet Kalkınma Bankası'nın yasasında ekonomiye ve kalkınmaya yardımcı olacağı düşünülerek 750 milyon liralık kredinin geri gelmediğini biliyor ve hiçbir icra, haciz işlemi yapılmıyor. 750 milyon bütçenin 13'te biri. Sanal bet ofisleri ve gazinolardan vergi alınması. Bugün sanal bet ofisleri ve gazinolarda denetim yapan vergi memurları yoktur. Eskiden vergi memurları gazinolarda denetim yapardı ve gerçek kazançları üzerinden vergi toplanırdı. Ayrıca kazinoların imtiyaz adı altında ödedikleri yıllık ödemeler var. Bunları dahi ödemiyorlar bazı gazinolar. Bununla birlikte özel üniversitelere verilen teşvikler sınırsız ve bu özel üniversite patronları kurumlar vergisi %23,5 ödemiyor. Ancak bazı iş insanları ve bu ülkenin tüccarları her kurum yıllık ödediği kurumlar vergisiyle devletin gelirlerinde artış sağlıyor. Ancak özel üniversite patronları 40 yıldır bir kuruş kurumlar vergisi, gümrük inşaat ruhsatı gibi harçları muaf tutuluyor teşviklerden kaynaklı. Bunları ödemeye kalksalar bizim değil bütçe açığımız, her yıl bütçemiz fazla verir. Son bir tane daha söyleyeyim. Sadece gümrük ve motorlu araçlar için vergi dairesine kesilen ve karşılığı olmayan 20 milyonluk çek var. Yani bazı galericilerin lüks arabaları satışını yaptılar. Satışı gerçekleşti. Gümrük ödemesi ve motorlu araçlara ödenen kısmı için bu galericiler çek yazdı. Toplamı 20 milyon ancak karşılıksız çıktı. Hiçbir işlem yapılmıyor. Hangileri olduğu da biliniyor Cüneyt Bey. Kaynak vardır. Burada irade yok, cesaret yok.
Evet. Sayın Başkan, tabii hepimizin gözü saat 4'teki o toplantıda olacak. Sendika başkanlarıyla birlikte oraya gideceksiniz. Ve saat 4'te Sayın Başbakan Faiz Sucuoğlu'nuza bu taleplerinizi ileteceksiniz. Alacağınız cevaba göre bundan sendikaların ortak hareket ettiğine de şahit olmadım açıkça. Yani irili, ufaklı, büyük, küçük demeden bütün sendikalar tek vücut olarak bugün Sayın Başbakan'a çıkıyor. Ne diyeceksiniz? Oradan alacağınız yanıt sizi nereye doğru götürecek? Yani A planınız, B planınız var mı bundan sonraki süreç için?
Şimdi bir kere Cüneyt Bey, bizler bu memlekette örgütlü bulunan sendikalar içinde bulunduğumuz bu ekonomik sıkıntılardan kaynaklı olarak halkımızın her geçen gün bu zamlar karşısında yoksullaştığının farkındayız. Ve bizler bu halkın yoksullaştırılması karşısında hükümetin sorumsuzca davranmasından rahatsızız. Ve nedense bu pahalılığın daha da artması yönünde akaryakıta ve elektriğe yapılan zamlarla artık bu dayanılmaz bir boyuta ulaşmıştır. Bizler hükümetten halk yararına bazı taleplerde bulunacağız. Yani bu pahalılık karşısında halkın alım gücünü koruyucu yöntemin az önce söylediğim 2 ayda bir hayat pahalılığı ödeneğinin verilmesi yönünde tüm kesimlere, asgari ücretlisi, kamu çalışanı ve emeklisi, tüm kesimlere bu enflasyonist yapıdan kurtulmanın tek çaresi şu anlık 2 ayda bir hayat pahalılığını ödenmesidir. İlerleyen sürede de stabil muhasebe sistemine geçilmesidir. Ha bunlarla da ilgili tasarruf ve kaynak önerilerimiz de olacaktır. Yani biz sadece talep eden ve bunun karşılığında da nereden bulursan bul diyen bir anlayışa sahip değiliz. Biz talep ederken altını da rasyonel olarak dolduran ve öneriler yapan sendikalarız. Ancak halkımızın içinde bulunduğu bu yoksullaşmadan kaynaklı da büyük üzüntü ve endişe duymaktayız. Hükümet edenlerin öncelikle diyalog yoluyla bizlerin bu çağrısına ve önerisine cevap vermelerini makul bir süre içerisinde bekleyeceğiz. Ancak bu süre içerisinde hükümet edenlerden halkın lehine yönelik, hayatın ucuzlamasına yönelik, halkın alım gücünün korunması ve maaş ve ücretler bakımından da 2 ayda bir hayat pahalılığının ödenmesi yönünde bir yasal değişikliğe gidilmezse eylem ve grev hakkımızı sonuna kadar kullanacağımızı ben belirtmek isterim. Eğer grev
Peki Sayın Başkan, aslında şunu sormak istiyorum.
eylem kaçınılmazsa çare bu.
Şimdi bu bir strateji mi? Çok özür dilerim Sayın Başkan. Bu bir strateji mi? Çünkü biz hayat pahalılığı ödeneğinin dondurulması ile ilgili çeşitli çalışmalar yapıldığını, bırakın 2 ayda bir ödenmesini, hayat pahalılığı ödeneğinin dondurulması ile ilgili çeşitli çalışmalar yapıldığını duyuyoruz. Yani siz bu çalışmalara haber alıp da hani böyle reste rest şeklinde böyle bir yaklaşımla mı gidiyorsunuz Başbakanlığa?
Cüneyt Bey, eğer hükümet hayat pahalılığını dondurursa biz de ülkedeki çalışma hayatını donduracağız. Açık çağrımdır. Hayat pahalılığı donarsa bu ülkedeki çalışma hayatı da donacak. Eğer siz bize yaşama hakkımızı, hayatta kalma hakkımızı elimizden alırsanız biz de bu ülkenin çalışma hayatını durduracağız. Hükümetin de ömrünü durduracağız. Açık ve net. Her türlü mücadele, her türlü eylem mübahtır.
O yüzden hükümet edenler halkını düşünmüyorsa, hükümet edenler bu yoksullaşma karşısında halk için siyaset yapmıyorsa bu hükümete ihtiyaç yoktur. Halk da gereğini yapar, sendikalar da gereğini yapar. Hükümetler halkına hizmet etmek için vardır. Halkın refah seviyesini, yaşam kalitesini artırmak için vardır. Halkına işkence çektirtmek için, halkını yoksullaştırmak için hükümetlere ihtiyaç yoktur. Zaten bunu sermaye, zaten bunu harami düzenindeki iş insanları yapmaktadır. İşte hükümet devreye girecek, halkını koruyacak. Hükümetin korumadığı yerde sendikalar bu sorumluluğu alarak buna tepki koyacak ve halkının geleceği için mücadele edecektir Cüneyt Bey. Kimsenin de şüphesi olmasın. Artık bardağın taştığı noktadayık.
Peki. Evet.
Yani bize ölümü gösterip sıtmaya razı olun düşüncesindeyseler yanılırlar.
Peki Sayın Başkan, az önce bir makul süreden söz ettiniz.
Kurtulmak yok. Ya hep beraber ya da hiçbirimiz Cüneyt Bey.
Az önce makul bir süreden bahsettiniz. Şimdi bugün taleplerinizi ileteceksiniz. Başbakan tamam bir çalışma yapalım diyecek ki daha önce de eylemlerde bu yanıtı verdi. Sizin o bekleyeceğiniz makul süre ne? Yani bununla ilgili ikinci bir toplantıyı ne zaman yapacaksınız? Yani bir ay 15 gün, çünkü istediğiniz değişiklikler köklü değişiklikler. Bu değişiklikler için örneğin hayat pahalılığı ödeneğinin 2 ayda bir verilmesi için bir yasa gerekiyor. Bu yasa çalışması için sizin kafanızdaki makul süre ne Sayın Başkan?
Şimdi Cüneyt Bey, eğer niyet olduktan sonra ve eğer samimiyet varsa o zaten belli olur. Sayın Başbakan samimi ise, niyeti bu ülkedeki halkın alım gücünü korumaksa o zaten belli olur. Görüşmelerde de ortaya çıkar. Yani önümüzdeki hafta sonuna kadar gerçekten bir niyet varsa bu niyet icraata dönüşür ve bazı adımlar atılır. Eğer niyet yoksa, bu işi ötelemek, zaman kazanmaksa zaten biz artık olayları baktığımız zaman samimiyetin olup olmadığını anlayabilecek tecrübeye ulaştık. Ve bu bağlamda da sendikalar oturup karşı tarafın samimiyetine ve niyetine göre tavır sergileyecektir.
Evet. Evet. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için iyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Evet, KTAMS Başkanı Güven Bengihan'la birlikteydik. Kamuda örgütlü tüm sendikalar adına dün yapılan basın toplantısında o sendikaların da sözcülüğünü üstlendi. Bugün saat 16'da Başbakan Faiz Sucuoğlu'na gidiyor sendikalar ve başta hayat pahalılığı ödeneğinin 2 ayda bir verilmesiyle ilgili talepler olmak üzere stabil bir muhasebe birimine geçilmesi de bu önerilerin içinde olmak üzere çeşitli önerilerde bulunacaklar. Bakalım, izleyeceğiz efendim. Gündem Kıbrıs ekranlarında yayınlarımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın.